Ah, birisi klimayı açabilir mi? Burası çok sıcak. Ekibimiz yepyeni bir bölüm hazırladı. Sıcak ve soğuk yiyecekler mücadelesine hazır olun. Herkes tadını çıkarsın. Çok çekişmeli olacak. <laughs> Siz aşçı mısınız yoksa kimyager misiniz? Belki de aşker. Her neyse, çok iğrenç bir espri oldu. Görünüşe göre çok güzel, köpüklü ve renkli bir şeyi karıştırıyorsunuz. Ne olduğunu görmek için çok heyecanlıyım. Evet, evet. Gizli malzemenin zamanı geldi mi? Soğuk sıcak reaktif. Soğuk ve sıcak reaktif. Çok havalı. Stacy ısınıyor ve Elsa üşüyor. Elsa dökmeye başlıyor ve Stacy de ona katılıyor. Hepsi bir küvette. Bu çılgınca olacak. Bunun için beklemelisin. Pekala. Bu ikisinin de beklediği bir şey değildi. Sıcak ve soğuk yiyecekler yarışmasına hoş geldiniz. Yeni ikramlar. Açın. Ah, neden titriyorlar böyle? Çok ürkütücü değil mi? <laughs> Stacy aldırmaz. Ancak anlatıcınızın kesinlikle ödü patladı. Gözlerim bu tarafı iyi gidebilir. Stacy Nutella'ya gözlerini daldırdı. Ah kızım, buna yasak kek pop diyeceğiz. Stacy'nin yorumları geldi. Şahane. İnanılmaz iyi, evet. Bunu bir sonraki seviyeye taşıyalım. Yayılmış dört göz. Hmm, çok lezzetli. Ah evet, ne kadar çok o kadar iyi. Stacy onayladı. Şimdi sıra Elsa'da. Brrr, bunlara bakmak beni üşütüyor. Elsa, kas katı donmuşlar. Stacy, Elsa'nın ikramlarına bak. Biraz yardım etsen güzel olur. Elsa bir ısırık bile alamıyor. Onları Nutella'ya daldırmayı unut. Kahretsin. Bu çok iyi olurdu. Dev göz? Bu dev bir göz mü? Bunu nereden aldın? Yok artık. Sanırım bu işe yarayabilir. Stacy kıskanç hissediyor. Minik gözleri kıyaslanamaz. Şimdi Elsa, o güzel planın nedir? Aa evet, tabii ki. Gözün üstüne yayılmış bir mavi katman zamanı. Aa evet, bu harika olacak. Gelmeye devam et. Afiyet olsun. Wow. Hmm. Yapış yapış, harika bir şey. Saniyeler içinde içeriye kadar yiyor. Kim yemek istemez ki? Ah ateş kız, bunu cidden kaçırıyorsun. Görünüşe göre Elsa şimdi eğlenmeye başladı.
Atıştırma zamanı bebeğim. Stacy. Noodle. Baharatlarla dolu. Tam ateş kızın ağzına layık. Sıcağı kaldırabilecek tek kişi o. Kelimenin tam anlamıyla şu buhara bak. Nom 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 nom. Çok güzel. Elsa, açıl susam açıl. Ah, harika. Elsa'nın yemeği buz gibi. İnanılmaz soğuk. Beni kandırıyorsun. Kontrol et. Kızım ne yapacağız? Aa, soğuk. Brrr. Yemek çubukları. Tam ortasından. Aferin Elsa. Ama şimdi ne olacak? Elsa Stacy'ye yakınıyor. Ancak Stacy bunun ateş sihrini kullanmaya devam edeceği anlamına geldiğini düşünüyor. Evde yangın! Şey, ım, çok teşekkürler ateş kız. Görünüşe göre bu güçlere biraz çalışman gerekiyor, ha? Elsa'nın noodle'ları kötü görünüyor. Stacy sadece yardım etmeye çalıştığını söylüyor. Biraz yardım mı diyorsun sen buna? Ha Elsa? Hey kızlar, çarkı çevirmeye hazır olun. İlk Elsa başlıyor. Önce şu gözlerini kapa, sonra işaretle. Soğuk. Yaşasın. Tam bana göre bir kola. Soğuk kız için mükemmel. Wow. Evet. Şimdi çarkı çevirme sırası Tracy'de. Ateş kıza sıcak bir yemek var. Şu keke bak. Evet lütfen. Devam et Stacy. Ah evet, bu çok iyi yemek. Çok lezzetli. Elsa, hadi tekrar çevirelim kızım. Heyecanlı bir müzik sesi lütfen. Mavi bebeğim. Bu bir şaka mı? Elsa'nın çikolatası tuhaf bir şekilde fena donmuş durumda. Bu ciddi bir işçilik gerektirir. Şimdi işe dönelim. Bu çikolata nasıl yenir ki? Stacy kırmızı. Harika. Gizemli bir kutu mu? Neler oluyor burada? Kutu açılsın. Ah! Ah, hadi ama. Burası toz duman oldu. Ah, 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 <laughs> çok iyi. Stacy yepyeni bir renge büründü. Etkileyici sayılır. Bu harika bir temizlik olacak. Ah zavallı turuncu kız. Çok neşeli hatta. <laughs> Woohoo! Daha fazla lezzet. Elsa. Buz gibi meyveler ve patates kızartması. Bu nasıl bir atıştırmalık? Neyse ki Elsa ısırabilir. Hmm. Bakalım o patates kızartmaları nasıl acaba? Evet. Buzlu lezzet. Bu harika olacak.
Stacy için çok güzel kızartmalar var. Turnayı gözünden vurdum. Wow! Aa, bir fikrim var. Ateşin gücüyle Stacy patateslerin şeklini değiştiriyor. Ve bu süreçte oda da çok sıcak oldu. Ah kızım. Elsa eriyecek. Ve kızartmaları da. Kes şunu. Bu haksızlık. Artık Elsa'nın canına tak etti. Hadi bakalım. Donmaya hazır ol. Stacy çok soğuk. Tamamen dondu. Peki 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 Elsa, iyi gidiyor. Ve şimdi çifte patates kızartması siparişin var. İşte buna şanslı gün derim ben. Tadını çıkar. Hmm. Stacy'nin şu anda ne söylemek istediğini tahmin edebiliyorum. Ama bunu bu bölüme koyabileceğimizi sanmıyorum. Üzgünüm kızım. Bu kız bu turu kazanır. Yaşasın. İlk kim? Bir burger ve bir süper dondurucu. Hey, bu çok iyi görünüyor. Ah, ama süper dondurucuyla değil. Elsa tek başına yemeye karar verir. Ama iyilik meleği Elsa'nın farklı bir fikri var. Spreyi kullan. Ah güzel. Süper donma. Ee, işe yarıyor. Bu dondurucuyu yapanları tebrik etmeli. Ama sanırım asla yemek için yapılmadı. Şimdi ne var? Ah, ah! Acı sos ve burger. Stacy heyecanlandı. Ateş kızımız sizin tahmin edemeyeceğiniz acıların üstesinden gelebilir. Hey, ne? Elsa acıyı hamburgerin üzerine döküyor. Acaba o şeyi eritecek kadar acı mı? Bekleyin ve görelim. Wow! <laughs> Ne var Stacy? Ah mükemmel. Ah zavallı Elsa. Ama çok şükür bu sosu burgerin üstünde denedi. Yoksa Stacy'nin zavallı ağzı yanacaktı. Sade bir burgerin tadı hiç bu kadar güzel olmamıştı değil mi Stacy? Hmm, üzgünüm Elsa. Merhaba bayanlar, parti başlasın. Acı cips, evet. Bunlar baharatlı Stacy için mükemmel. Hadi gömülelim. Wow, nefis görünüyorlar. Nasıl söylesem, tadı nasıl? Ah evet, kesinlikle harika. Stacy saniyeler içinde elini daldırıyor. Üçlü, dörtlü yiyor.
Hey buz kız, şuna bir bak. Buzlu cipsler. Hmm, hadi yiyelim. O kadar soğuklar ki buğu yapıyorlar. Aman tanrım. Hmm. Kızlar eğlenir ama ateş kıza bir şey olur. Stacy, iyi misin? Ateş! Elsa, dikkat et! Aman tanrım, arkadaşımıza yardım etmeliyiz. Bu buz parçaları panzehir olabilir. Ah, işe yaradı. Çok şükür. Vay canına. Bir şey mi gördün? Şu buz kalbe bak. Hmm, çok iyi. Elsa sevgili Stacy'nin buz ikramlarıyla kendini şımartmasını izliyor. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Stacy için tatlı mı tatlı bir rahatlama. Peki, sizi bununla baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. <laughs> Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle. Bu arada kamera arkasının keyfini çıkarın ve harika kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangisini tercih ederdiniz? Ateşli yiyecekler mi yoksa buzlu yiyecekler mi? Cevabınızı yorumlara yazın. Görüşürüz.